Ekrem?
Ne oldu Ekrem, hayırdır?
Feride. Feride intihar etmiş.
Ne?
Ne diyorsun sen Ekrem?
Gazı açmış Ömer.
Yaşıyor değil mi?
İyi mi Ekrem, söylesene.
Bilmiyorum, hadi gidelim.
Oğlum, terledin mi? Dön bakayım.
Terlemedim baba ya.
Baba diyen dillerini yiyeyim senin. Oh be, terlememiş.
Dondurma alabilir miyim?
Hayır olmaz. Boğazların şişer sonra.
<laughs> Annen haklı. Hasta hasta olursun Allah muhafaza. Almayalım değil mi Sema?
Ay hayır yok, almayalım. Çikolata alsın baban sana.
Herkes yiyor ama.
Ay bir dondurmadan ne olacak ya? Alın çocuğa, canı çekmiştir şimdi.
Olmaz Müjgan abla. Dokunur filan şimdi.
Başka bir şey iste alayım ha? İste hadi oğlum ha?
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Söyle oğlum, alsın baban.
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Niye bu kadar üstüme düşüyorsunuz? Normal anne babalar gibi olamaz mısınız? Rahat bırakın beni. Yoksa yurda döneceğim işte.
Ben bir peşinden gideyim.
Dur Ali, dur dur. Çocuk biraz kendine gelsin. Bunalttınız çocuğu. Sürekli peşindesiniz ayol. Aa, ben bile bıktım. Çocuk iyi dayandı vallahi size.
Ay haklısın galiba Müjgan abla. Abarttık biz biraz Ali.
Öyle mi diyorsun Sema? Yani kaş yapayım derken göz çıkarttık.
Biraz serbest bırakmalı çocuğu.
Gidip konuşalım mı?
Hadi.
Biz.
Nalan? Kerem'le görüştün mü kızım?
Kerem'le mi? Yo, görüşmüyoruz.
Neden? Sevmiyor musun Kerem'i?
Anne niye soruyorsun bunları? Hem sen Kerem'i sevmezsin ki.
Yok, severim Kerem'i. Ben bile ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Sen de anla çocuğum. Her şeyin bir oluru bulunur. İyi düşün çocuğum. Pişman olmanı istemiyorum çünkü. İyi çocuk, mert delikanlı. Üzmemek lazım onu.
Eyvallah. Şeker yok mu?
Var. Hemen getiriyorum.
Merhaba Kerem.
Merhaba.
Biraz dinler misin beni?
Evet, dinliyorum.
Ben senin yazdığın mektubu Nalan'a vermedim. Özür dilerim.
İstediğini aldıktan sonra özür dilemek kolay. Niye bu itiraf şimdi?
Bak, Nalan'la aramızda hiçbir şey yok. Ben çok isterdim ama olmadı. Nalan seni seviyor. Üzgünüm. Mektubu okusaydı belki ayrılmayacaktınız.
Mektup dert değil arkadaşım. İki çift laf edecektim, dinlemedi bile. Benden kurtulmak istiyormuş. Mektup bahane oldu.
Buyur.
Bu iş bitti. Unutacağım onu artık. Tabii eğer başarabilirsem. Hadi eyvallah.
Doktor ilaç yazdı. Yılmaz da birazdan gelir.
Ben Feride ile ilgilenirim. Hem Ekrem Bey de burada. Siz gidin. Bebeği bekletmeyin. Acıkmıştır yavrucak.
Tamam.
Feride nerede?
Yukarıda. Merak etme, iyi.
Görebilir miyim Feride'yi?
Yukarıda dinleniyor biraz.
Neyse, hoşça kalın, ben çıkıyorum.
İyi günler.
İyi misin? İyisin değil mi? Feride nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Yani neden yaptın?
Bir anda oldu. Umutsuzluğumu gördüm bir anda. Umut bitince hayatın da anlamı yok.
Ben bitirdim umutlarını.
Bütün kötü şeyler üst üste geldi. Seni o kızla görünce çok iyi anladım. Çok sevmek iyi bir şey değil. Bir daha asla sevmeyeceğim.
Hangi kız Feride?
Evde yanındaydı, sarıldınız.
Ha, o mu? <laughs> O benim kan kardeşim. Yani kuzenim o benim.
Sen unut Ahu'yu. Söyle, beni istiyor musun? Hala beni seviyor musun?
Ya sen?
Feride, sen ölseydin ben de ölürdüm. Seni özlemekten yoruldum. Kaldığımız yerden devam edelim.
Acıyorsun bana. Ondan böyle konuşuyorsun değil mi?
Feride, ben seni istiyorum. Seviyorum seni. Biz ayrı kalamayız.
Biz birlikte olamayız. Olursak gün gün tükeneceğiz çünkü. Geçmişin peşimi bırakmayacak biliyorum. Eskilerden birileri çıkacak mutlaka karşımıza. Onları gördükçe benden nefret edebilirsin. Tüm bunlara katlanabilir misin?
Kar tanesi gibi nazlı,
Ömer Bey, Feride biraz uyusa.
kuş kanadı gibi kırık.
Çok bitkin görünüyor.
Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık.
Peki.
Yar tenine haram değdi, zamansız bu
Kızım yatsana sen. Ben getireceğim yemeğini sana.
İyiyim Aysel abla. Ben artık buralardan gitmek istiyorum.
Ne demek gitmek? Nereye gidecekmişsin?
Bir arkadaşım vardı yurtta, Ayşe. Kardeş gibiydik. İzmir'de oturuyor, işlerini de yoluna koymuş. Onun yanına gideceğim. Hayata sıfırdan, yeniden başlayacağım.
Olmaz öyle şey. Mahkemeden mi korkuyorsun yoksa?
O da var ama...
O işi halledeceğim ben, merak etme sen. Ya vaktinde niye gelip anlatmadın kızım? Niye saçma sapan adamlara teslim oldun?
Bu iş atla deve değil, anında çözerdik.
Ekrem Bey, üstüne varmayın kızın.
Mahkeme umurumda değil. Bir aptallık ettim, cezam neyse çekerim.
Anlaşıldı. O Ömer'in canına okuyacağım, merak etme sen.
Ömer kaldığımız yerden devam edelim dedi. Ama sanki bana acıdığı için birlikte olmak istiyor. Benim gücüm kalmadı, bu şehir üstüme üstüme geliyor. Gitmeliyim.
Yani onunla bitti mi? Bitti mi her şey?
Bitmek zorunda. Aşkın acısı sevincinden daha çok. Bizim umudumuz da bitti, sabrımız da.
Kaçmak çözüm değil Feride. Aşkın için savaşacaksın.
Savaşamayacağım artık. Gitmem gerek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.